Minecraft oynuyoruz. Durun bir dakika, şu kapıyı kapatayım. Koş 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 koş. Tamam. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Bir açılsın açılıyor, tamam. Bir video çekmiştim daha önce. Çünkü yine aynı ya, hayatta kalma. Durun bir dakika. Arkadaşlar bu arada kanala abone olun. Abone olmayı unutmayın lütfen. İşte bu video biraz daha gelişeceğiz. Yani öyle diyelim. Tamam. Yani dur. Arkadaşlar bu video müthiş bir video olacak. Ama lütfen kanala abone olup like atın. Bakın kuserim. Kuserim. Kusmamı istemiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ay yağmur. Arkadaşlar haydi bakalım. Bir, iki, üç. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Atım nerede benim? Atım nerede? Oğlum bir uyuyayım mı? Atımı sonra bulurum. Arkadaşlar burada çok kolay mod bu. Birazcık hile gibi bir şey. Bakayım. Bir buçuk daha. Aha benim canım atım orada mıymış? Geliyorum oğlum. Selamünaleyküm. Lan vurdum yine. Arkadaşlar bu Totoş yakında ölecek ya benim sahiptim. Arkadaşlar geçen bir video çekmiştim. Çok az. Arkadaşlar klasiğe çıkacağız. Arkadaşlar şu at şurada dursun. Tamam. Odun kıracağız arkadaşlar. Ben kır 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 kır. Oh odunlar gelsin. Arkadaşlar ben birazcık oynadık Burak'la. Videosu var mı hatırlamıyorum. Varsa da yani Burak. Burada abone olmayanlar abone olsun. Olursanız sevinirim. Bakalım. Alo. Şu Arkadaşlar envanterim çok dolu. Şu gereksiz şeyleri şöyle atalım.
Mesela bu koyun günü etmiş etmiş benim ne işime yarıyor? Çok gereksiz şeyler var. Kömür dursun. Kömür önemli. Bunu da çiğ tavuk ne ya? Bunları da at. Yok, bunları atma. Ekmekler önemli. Toprağı at. Patatesler de önemli. Şu ne pancar ne işime yarayacak? Arkadaşlar durun bir dakika. Ben şunu takayım ya. Ha dur lan. Pardon pardon. Benim envanterimde dursun. Almış mıyım? Onları buraya. Tamam. Attım onları oraya. Benim atım. Ha tamam. Eşek de var. Lan! Oğlum. Atıma vurdum baltayla ya. Atım oraya binme. Kaçıncı dakika olmuş lan? Lan. Kaçırı bir dur. O dört dakika olmuş, tamam. Arkadaşlar kanala abone olun. Arkadaşlar kanala abone olun. Ölünüz mü? Tamam. Devam edelim. Boom. Dur. Durdurdum sandınız değil mi? Aa, durdurmadım. Lan bakayım. Arkadaşlar hafiften videonun sonuna doğru gelelim. Hadi like atanlara çok teşekkür ediyorum. Şu attan da ineyim. Görüşürüz. Ve bye. Bye bye.